Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yüz beşinci bölümde bizleri neler bekliyor? Öncelikle bu sezon gerçekten de hiç iyi değil. Doğa ve Firaz beraber olmasın diyenler videomuzu beğenelim, senaristlere sayımızı gösterelim. Özellikle sezondan sonra hani güzel bir bölüm beklerken Firaz ve Doğa'nın yakınlaşması durumu gerçekten iğrenç bir hal aldı. E, bu şekilde giderse Yalı Çapkını gibi reytingler düşebilir. İlerleyen bölümlerde Doğa ve Firaz sahnelerini daha çok ön planda tutacaklar gibi gözüküyor. Fatih'in ise tam tersi Doğa'ya karşı daha sevgili ve daha çok e, şefkatli olacağı gözüküyor. Apo'da ise ikinci kişilerin ortaya girecek ve Apo artık uzaklaşacak ailesinden. Tekrardan aldatmalar yazıldı. Fakat bu senaryoda, bu sezonda Nilay'ın ön planda olması bekleniyor. Ünal'lara karşı Mustafa'nın deli raporu aldıktan sonra acayip bölümler bekliyor. Yani Nilay daha çok ön planda ve Ünal'lara düşman olacak şekilde olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.